Herkese merhaba. Bugün Logo Tiger 3 ile entegre çalışan canlı raporlardan bahsedeceğiz. Canlı rapor derken şu şekilde izah edeyim. Bir tane Excel dosyamız var. Karşımızda açık. Ve biz buradan anlık raporları alabilmek için herhangi bir tuşa basmıyoruz. Aynı borsadaki değerleri veya dolar kurlarını ya da güvenlik kameralarını izler gibi sadece bakıyoruz ve logoya herhangi bir giriş oldu mu, rakamlar değişti mi otomatik olarak burası değişiyor. Yani eğer bir yöneticiyseniz veya yöneticinize böyle bir rapor vermek istiyorsanız mutlaka bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Şöyle bir hemen örneklerimize geçelim. Bunun nasıl hazırlandığını değil aslında sondan başladım. Ortaya ne çıktığını önce görmenizi istedim. Mesela AB Tur Proje Sanayi Ticaret Limited Şirketi diyor. 110 bin lira borcu var. 101 bin lira alacağı var. 9130 lira borcu var. Hemen yan taraftaki grafikten de bunu görüyoruz şu şekilde 9130 diye. Şimdi biz buna bir fatura girelim. Şu anki faturanın toplamı 110 bin lira ve 9 bin lira bize borçlu. Bu Excel'de hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir tuşa basmıyorum. Logoma geldim. Satış faturalarına geldim. Sağ tuş ekle dedim. Cari ünvandan AB Tur projeyi seçtim. Bu arada bunu da göstereyim. 9130'u burada da görüyorsunuz bakiyeyi. Buradan gelişi güzel herhangi bir stok seçtim. Ve bundan 3 tane sattım. 6100 hatta 4 tane satayım. 8260 TL. Faturayı kaydettim. Bir kullanıcı bir faturayı kaydetti. Siz de Logo Network'ündesiniz. Bakın şu an bakiye 9130. Hiçbir şeye basmıyorum. Fatura tutarı 110.000 lira AB Tur'un. Otomatik olarak dakikada bir kendini yeniliyor. Bu taraf o yenilemeden sonra 10 saniye içerisinde buraya yansıtıyor. Bakın bakiye 17.000 lira oldu. 110.000 liralık fatura da şimdi artacak. Farklı yerlerden okuyor çünkü. 118.000 lira oldu gördüğünüz gibi. AB Tur'un borcu şu an 17.390 TL olmuş oldu. Şimdi mesela farklı bir örnek yapalım. Ay ticareti gördüğünüz gibi borç dekontu, nakit tahsilat ve satış faturası bilgileri var. Ve 3000 lira bize borcu var. Şimdi biz bundan 3000 liralık bir çek alalım. Gördüğünüz gibi şu an bu hareketlerde çek yok. Ay ticaretin burada 3000 lira borcu var. Hemen logomuza geliyoruz. Yani bu ekran karşınızda açık durduğu zaman eğer bir yöneticiyseniz, kayıt girmiyorsanız buradan anlık olarak hareketleri takip edebilirsiniz. Ne yapacaktık? Ay ticaretten 3000 liralık çek alacaktık.
Böyle bir rapor yöneticinize hazırlayıp sunarsanız çok hoşuna gidecektir. Geri çeki dedim. Portföy numarası da salladım. 30.03.2021. Tutarı 3000 lira dedim. Adam borcunun tamamını ödedi bize. Ve kaydet dedik. Direkt şimdi Excel'ime gelip seyretmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi iTicaret şu an burada çek girişi yok. Ve 3000 lira borcu var. Yenilemesini bekliyorum. Şimdi buradaki bakiye sıfırlanacak ve buraya bir de çek girişi işlemi eklenmiş olacak. Tabii ki yan taraftaki grafiklerde de borcu görünmeyecek. Evet, birazdan yenileme işlemi gerçekleşecek. Manuel de yenile yaparak çalıştırabilirim ama amacım zaten bunu yapmamaktı. Sadece ekran, büyük bir ekran karşınızda açık, bilgisayarınızı büyük bir ekrana bağladınız ve bu raporu açtığınız zaman direkt canlı olarak izleyebilirsiniz değişimleri. Gördüğünüz gibi bakiye sıfırlandı ve çek girişi 3000 lira geldi. Yani adam borcunu ödemiş. Bunu anladınız. Şurada da eksi mal aldığımız yerlerin eksi alacak demek oluyor. Aşağı doğru indiğinizde zaten bunların da hareketlerini görüyorsunuz. Bir de tam tersi bir işlem yapalım. Mesela 14.942 14.928 lira toptan ticarete borcumuz var. Şimdi biz bunlara 10.000 liralık bir senet verelim. Böyle aşağı iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi senet çıkışı burada yok. Çek çıkışı var, senet çıkışı yok. 10.000 liralık senet verelim. Bordrolardayım zaten. Burada senet çıkış cari hesabı dedim. Ve sağ tuş ekle dedim. Şimdi gelişi güzel bir bordro numarası yazdım. Toptan ticareti seçiyorum buradan. Sağ tuş borç senedimiz. Kendi senedimiz. Gelişi güzel bir portföy numarası. Mesela bunu 25.04'e vermiş olalım. Pardon, tanzim tarihine yazdım. 25.04'e verdik. Kaç paralık? 10.000. <clears throat> 10.000 liralık kaydet dedim. Benim 14.000 lira borcum vardı. Ve şimdi bu 10.000 liraya inecek. Grafikte de bu 10.000 liraya doğru çıkacak. 4.000 liraya pardon. 10.000 düşünce 4.928 lira borcum kalacak. Senetle ilgili bir işlem şu an burada yok. Ben şu an hiç müdahale etmiyorum. Sadece seyrediyorum. Bu raporları tabii şekillendirebilirsiniz de. Yani istediğiniz gibi işlemin tarihini, numarasını, detayını burada daha çok detaylandırabilirsiniz. Evet, senet bilgisi, senet çıkış geldi ve borç 4000'e düştü. Grafikte de gördüğünüz gibi 4000'e düştü. Yani bu benim kendime göre yaptığım sade bir rapor. Bunu detaylandırabilirsiniz ama detaylandırdıkça daha çok karışıyor. Bildiğiniz gibi satırlar ekleniyor, sütunlar ekleniyor. Bu genel bazda carilerin durumu, hareketleri, ne kadar bakiyesi kalmış, kimin daha çok borcu var gibi sürekli kendini yenileyen bir ekran. Yani çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Başka bir örnekler de yapabiliriz ama zannedersem yeterli. Logoda herhangi bir kayıt girildiğinde bir dakika sonra otomatikman buradaki grafikler ve buradaki veriler yenilenmiş oluyor. Umarım bunun faydasını görürsünüz. Bu yenilemenin nasıl olduğunu da, yani burada biraz Excel bilgisi gerekiyor. Biraz SQL bilgisi gerekiyor. SQL bilgisi giriş seviyesinde olması yeterli. Sadece logonun SQL veri tabanından burada bazı tabloları çekip işte düşey ara, e-topla gibi ve ufak bir makrolarla bu tablo yapabiliriz. Eğer bununla ilgilenirseniz, böyle bir rapor yapmak isterseniz elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Nasıl yapıldığı ile ilgili de detay video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki bu videoya gelecek olan talebe göre. Benzer bir raporda siparişlerle ilgili hazırladım. Bu da yine kendini otomatikman yenileyen bir rapor. Excel nimetlerinden faydalandık tabii ki. Ve burada önce burayı anlatmak istiyorum size. Bu grafikte gördüğünüz gibi ürün türleriyle ilgili bir grafik. Kaç tane televizyon, kaç tane notebook, kaç tane desktop gibi. Yan tarafta satış elemanı. Bu satışları kim yapmış, kim kaç tane satmış. Hemen aşağı indiğimde aylara göre Ocak'ta şu kadar, Şubat'ta bu kadar, Mart'ta bu kadar satış olmuş. Ve marka bazlı grafikler. Bunların yukarıya çıktığım zaman bunlar da bildiğiniz aslında pivot tablodan geliyor. Burada hangi carinin ne kadarlık siparişi var, kaç tanesi sevk edilmiş ve kaç tanesi bekliyor detaylarını da görebilirsiniz. Şimdi yine test edelim çalışıyor mu sistemimiz diye. Bu şekilde bıraktım. Anlayabilmemiz için buradan Mehmet 50 tane satış yapmış. Mehmet 50 tane satış yapmış ve buzdolabı 35 tane satılmış. Şimdi Mehmet 15 tane buzdolabı satsın. Burası 50, burası 65 olsun. Mehmet 15 tane buzdolabı satacak. Satış siparişlerine geliyorum. Sağ tuş ekle dedim.
Herhangi bir tane cari seçtim. Satış elemanı bölümünden Mehmet'i seçtim. Ve buzdolabı kategorisinden bir şey seçeceğim. Değişimi görebilmemiz için. 15 tane buzdolabı. Mehmet 15 tane buzdolabı siparişi alıyor şu an. Kaydettik. Excel'imize geldik. Şu an buzdolabının 50, Mehmet'in de 65 olması lazım. Tabii ki Mart ayı fişi olduğu için 133'ün de artması lazım. <clears throat> Şu an hiçbir müdahalem yok Excel'e. Bir dakika sonra otomatikman logodan çekilen tablo yenilenecek ve birkaç saniye içerisinde de buraya yansıyacak. 35 olan buzdolabı 50 olacak. 50 olan Mehmet de 65 olacak. Evet, bekliyoruz. Tabii ki aşağıda buzdolabının markası neyse mavi grafiklerde onlar da değişim gösterecek. Sanırım az kaldı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi buzdolabı 50 oldu. Mehmet 65 oldu. Bu da 148 oldu Mart ayı satışı. Tabii markaya göre de marka hangi markaysa ona dikkat etmedim. O da burada arttı. Mesela markayı da test edelim. Samsung 8 taneymiş. 10 tane bir Samsung marka herhangi bir şeyin siparişini alalım. Bu sefer sipariş kim alsın? Ömer alsın. Kaç tane? 10 tane. 67 olacak. Yani Mehmet'e yaklaşacak. 10 tane Samsung bir ürün. Ömer satıcısı. Samsung herhangi bir ürün. Gelişi güzel bir müşteri seçtim. Ömer pazarlamacısını seçtim. Markası Samsung olan burada markalarımız var. Bunu seçtim. Kaç tane dedik? 10 tane. Kaydettim. Excel'ime geldim ve seyrediyorum ben şu an. Samsung bu sefer tam zamanla denk geldiği için çok hızlı güncelledi. Gördüğünüz gibi 8'di. 18 oldu. Ve Ömer de 67 oldu. Mehmet'i geçti. Ve tabii ki burası da ürün grubu da otomatikman değişmiş oldu. Eğer cari bazlı ve tutar bazlı bakmak istiyorsanız onları da buradan görebiliyorsunuz. Daha önce carilerde olduğu gibi, cari hesap raporunda olduğu gibi burada da bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Sağ tarafta sipariş tutarları ile ilgili bölümler de var. KDV dahil, KDV hariç fiyatlar. Onları kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Mesela sevk edilen kısım. Burada Bulut Ticaret'in siparişi varmış. 35 tane toplam bize sipariş geçmiş ve hiç sevk edilmemiş. 35'i de bekliyor. Bunun siparişine gelelim. Bulut Ticaret'in. Sağ tuş sevk et diyelim. Toptan satış irsaliyesi otomatikman karşıma geldi. Siparişin içindeki ne varsa. Bu 10 tanenin 5 tanesini sevk edeceğim. Şu an karşıma açılan şey irsaliye. Siparişteki 10'u adedi buraya getirdi. Ben onu 5 diye değiştirip F2 dedim. Ne yapmış oldum? 5'ini sevk etmiş oldum. Dolayısıyla şimdi biraz sonra 35'in yanındaki 0 5 olacak. 5'i sevk edildi. 30'da bekliyor şeklinde olacak. Bu şekilde çıkan siparişlerinizi, bekleyen siparişlerinizi de herhangi bir müdahalede bulunmadan karşınızdaki ekrandan anlık olarak görebilirsiniz. Satış elemanlarınızın satış grafiklerini veya marka veya ürün grubu bazlı sipariş hızlarınızı, hareketlerinizi ve aylık durumlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Bunlar için de dediğim gibi biraz giriş seviyesinde de olsa SQL bilgisi. Evet, şu an gördüğünüz gibi sevk edilen 5 oldu ve toplam bekleyen 30 oldu. Buradaki sipariş tutarı verilen sipariş tutarı. Yani sevk edilen bekleyen değil, toplam sipariş tutarı. Yani biz toplam 2.832.000 liralık sipariş almışız. 279 adet, 26'sını sevk etmişiz. 253'ü bekliyor. Satış elemanı ay, marka ve ürün grubu bazında da canlı grafiklerimiz hemen pivot tablonun altındaki bölümde bulunuyor. Ne diyordum? Birazcık giriş seviyesinde bir SQL bilgisi, Excel bilgisi. Bu Excel bilgisinde işte pivot tablo, pivot tablo kullanımı, grafik, makro bilgisi, düşey ara, e-topla gibi formüllerin bilinmesi gerekiyor. Eğer bu raporlar ilginizi çektiyse ve yapmak istiyorsanız takıldığınız yerlerde size destek olabilirim. Bunların nasıl hazırlandığı ile ilgili detay videoları çekmeyi de düşünüyorum. Ama daha önce dediğim gibi bu videoya gelecek olan ilgiye, talebe göre bunun daha öne alabilme durumum var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.